Herkese selamlar. Bu videomda BUCA SPOR 1928'de Nazilli Belediyespor arasında oynanan maçı yorumlayacağım. BUCA SPOR ligde ikinci sırada üst üste galibiyetin ardından geçen hafta mağlup oldu. Nazilli Belediye ise ilk beşin dışında 6. sırada, tabii o da kendini ilk beşin içine atıp playoff'a kalıp playoff'tan birinci lige çıkma amacı güdüyor. Onun için bu maç çok önemliydi iki takım için. 1928 BUCA SPOR, daha doğrusu eski adıydı BUCA SPOR 1928 oyuna iyi başladı. İlk dakikalarda gol pozisyonuna girdi. Kornerden gelen bir topa vurulan kafa üst direkten geri geldi. Arkasından yine başka bir pozisyonda Berke'nin vuruşu top direkten avuta gitti. Yani BUCA SPOR bayağı iyiydi. Nazilli de tabii rakip üzerine öyle gelince, istekli, hırslı olunca daha çok kendi yarı alanında durmayı, alan daraltmayı tercih etti. Zaten BUCA SPOR çok iyi pas yapan bir takım. Bu sebepten dolayı geniş alanlar bırakıldığında özellikle Berke gibi hızlı oyuncularıyla kalede çok büyük tehlikeler yaşatabiliyor. Gerçi yani bu maçta ne kadar geri çekilmiş olsa da yine Berke birkaç pozisyon buldu böyle. O konuya birazdan değineceğim. Nazilli Belediyespor akıllıca oynadı. Mesela bir pozisyonda kendi defans oyuncuları BUCA SPOR kendi yarı alanının hemen orta saha çizgisinin tarafında yakın mesafesinde yan pas attı. Burada Nazilli Belediyesporlu oyuncu Emre Toptan'dı sanırım. Ona yakın olmasına rağmen top atılan kişi koşup pres yapmadı. Orada aslında bir pres yapsa topu kapma ihtimali düşük de olsa kaptığında topu alır kaleye kadar götürebilir. Bunu yapmadı. Yani Nazilli Belediyespor'dan ne beklenirdi? Bütün herkes o anda prese başlayacak, topu kapacak. Fakat tabii Nazilli için beraberlik de iyi bir sonuçtu. Bu sebepten dolayı işi garantiye aldı. Kimse gidip ileride pres yapmadı. Zaman zaman yaptığı oldu. Ama o çok nadirdi. Özellikle bir 23 ile 35. dakikalar arası bir topa sahip oldu. Gol pozisyonlarına girdi, değerlendiremedi. O zamanlar bir iyi oyun vardı. Onun dışında sadece ve sadece BUCA SPOR topa hakim oldu. Sürekli BUCA SPOR ataklarını gördük. Toplam oynadı. Fakat tabii kaleye çok fazla gidemedi. Çünkü BUCA SPOR hırslı bir takım. Çok koşuyor. Ama aynı şekilde Nazilli Belediyespor'da aynı hırsa sahip. Onlar da aynı hırstan rakibe koştu.
Topa korkusuzca girdi. Çok fazla ikili mücadeleler oldu. Kıran kırana bir karşılaşma izledik. Tabii burada hiç abartmadan şunu da söyleyeceğim. Süper Lig'de oynanan maçların %80'inden 85'inden çok daha fazla mücadelenin olduğu bir karşılaşmaydı. Tempo olarak birçok maçın yine 85-90'a yakın oranda birinci Süper Lig'de oynanan maçtan çok daha fazla istek, arzu vardı, coşku vardı, inanç vardı. Birinci Süper Lig'de mesela şu anda akşam saatleri ve Galatasaray maçının ikinci yarısı 50. dakikası. Yani o maçı izliyorum. O kadar tatsız tuzsuz ki bir gün önce canlı olarak Altay Çaykur Rize maçını izledim. Aynı şekilde çok ağır hareketler yapıyorlar. Çok yavaş oynuyorlar. Yani bu Buca Spor olsun, Nazilli Belediyespor olsun, bu takımların karşısında çıksın mutlaka galip gelir bu oyun ve istekle. Tabii aralarındaki fark nedir? Süper Lig'de oynayan oyuncuların büyük bir kısmında yetenek daha fazla, kalite daha fazla ama maalesef istek, arzu yok. Çok yavaş tempoda top oynanıyor, isteksiz, hiçbir şey yok. Futbol tat vermiyor ki 40. dakikadan sonra Galatasaraylı taraftarlar takımlarını yuvalamaya başladı. Kendi sahanda oynuyorsun, üstün oynuyorsun ama o kadar yavaş tempoda oynuyorsun ki taraftarın da uykusunu getiriyor. Tabii bu da Galatasaray'ın ıslıklanmasına neden oluyor. Yani bu maçı izleyeceğinize gidin bir ikinci ligden Buca Nazilli Belediyespor maçını izleyin. Çok daha büyük zevk alırsınız. Çok daha fazla heyecan bulursunuz maçta. Kıran kırana futbolcular öyle koşuyorlar, öyle toplara giriyorlar ki hiç korkmuyorlar. Amaç kazanmak. İşte futbolcu onlar. Bunlar topa girirken bile bir düşünüyorlar, acaba bir sakatlık olur mu, bir şey olur mu? O kadar topu alıyorlar, yavaş yavaş hareketler. Topu tabii ileriye taşımakta zorluk çekiyorlar. Yani bu anlattığım Buca Spor Nazilli Belediyespor maçında ya o kadar çok fazla koşu olmasına rağmen, topun olduğu yerde o kadar yığılma olmasına rağmen yine de pozisyonlar Galatasaray maçında zaten bir iki tane pozisyon var. Kat kat çok daha fazlaydı. Tabii ki koştuktan sonra her şey olur. Koşmayana maalesef ekmek yok. Yani neden bu Kayserispor'la Galatasaray'ın bu kadar kötü durumda olduğunu gösteren bir başka etken oluyor. Tabii aynı şekilde Altay Çaykur Rizespor maçı çok can sıkıcıydı. Böyle birçok maç can sıkıcı. Hatta şampiyonluğu oynayan takımlar bile o kadar tatsız tuzsuz ki Süper Lig'de. Futbolumuz bu sebepten dolayı çok gerilere gidiyor. Buna bir çare bulunması lazım. Ya bu BUCA SPOR, Nazilli Belediyespor maçlarını bu Süper Lig'deki takımlara izletmek lazım. Gelin bakın mücadele nasıl olur, futbol nasıl oynanır görün. İkinci lig takımı bunu yapıyor. Siz bunların yanından bile geçemezsiniz denmesi gerekiyor. Tabii burada eleştiri yaparken Süper Lig'e tabii maçında nasıl oynandığını söyledim. Çok fazla yığılma oldu. Çok fazla ikili mücadele oldu. Kıran kırana bir maçtı. Sinirler çok fazla gerildi. Bu sebepten dolayı yani buna rağmen herkes koşup çoğalmasına rağmen topu sıkıştırmalarına rağmen tabii yine pozisyonlar oldukça vardı. Şimdi burada eksik olan şey neydi? Çok iyi paslar yapıyorlar. Yani bu Süper Lig'deki kolay kolay göremezsiniz öyle üçgenler filan, bunları pek fazla göremezsiniz. Galatasaray Kayseri maçını izliyorum. Göremedim. Dün Altay Çaykur Rize maçını izledim. Göremedim. BUCA SPOR bunu iyi yapan takımlardan biri. Ama şu var ki o üçgeni orada kuruyor, iyi paslaşıyor. Tam yani sonuca gidecek yerdeki o kadar basit pas hataları tabii ki neden ikinci ligde olduğunu gösteren bir etken de oluyor bu futbolcuların. Yani onları çok iyi çalışmaları gerekiyor. Mesela bir Berke Bıyık var. Top ayağındayken bir boş alan bulsun. O boş alana gider, girer, tutamazsınız. O kadar hızlı, çevik bir oyuncu. Pır pır, boyu kısa, aynı yani Messi gibi adımlarını kısa attığı için yön değiştirmesi daha hızlı oluyor. Topla daha fazla temas ediyor ve o ne kadar çok topa temas ederse rakip onun ayağından top alması daha zor olur. Bir oyuncu topu ayağından ne kadar çok açar, ne kadar az dokunursa o kadar da kolay top ayağından almak olur rakip defans için. Tabii bu Berke kısa boylu ve adımları kısa olduğu için topu alması zor. Bir de hızlı hızlı olduğu için kıvrak ve tutması çok zor ama gelin görün ki ceza alanı içerisine girince orada bitiyor. Ya pas verirken yanlış yere pas atıyor, olmadık yere yani öndeki oyuncuyu atamıyor, arkasına atıyor, çok önüne atıyor, gidiyor. Bugün bir pozisyonu hatırlıyorum, birkaç pozisyon yine girdi ceza alanı içerisine, bir pozisyonda özellikle kaleciyle karşı karşıya, uzak köşe bomboş, uzak köşeye yakın köşe de boş. Yakın köşeye vursa o da gol olacak. Ama o uzak köşedeki boşluğu gördü, oraya vurdu. Top direğin dibinden out'a gitti. Kaleyi bulduramadı. Yani orada şimdi futbolcu ne yapacak? Ne kadar çok hızlı koşarsan topa vurman o kadar kötüleşir. Topa hükmetmen o kadar azalır. O zaman bütün herkesi geçtin. Orada bir hafif yavaşlayacaksın. Bir nefes alacaksın. Kaleciyi de iyi kontrol edeceksin. Orada topu bir köşeye rahatça bırakacaksın. Ya da pas verirken rahat bir şekilde atacaksın. Yani biraz hafif hızını keseceksin. Rahatlayacaksın. Zaten Hızlı oyuncu olduğu için rakipler çok gerisinde kalıyor takip ederken. Ya bunu yapmaya vakti var. Tabii bunu yapması için de antrenmanlarda buna çalışması gerekiyor. Hızlı koşacaksın. Şöyle bir es vereceksin, yavaşlayacaksın. Topu kaleci kontrol edip ona göre vuracaksın. Bu yapılabilecek bir şey. Tabii bu arada gözüm maça kayıyor. Şu anda oyuncu değişikliği olduğu için Gomis çıkıyor sanırım. O mu işaret edildi? Şu anda bir değişiklik yapılmadı gerçi. Korner vuruşu kullanacak Galatasaray. Şöyle notlarımı da alayım. Bunun için köşe yazımı da yazdım. Gollere gelecek olursak yani Bucaspor oyuna hükmetti. Bir 10 dakika kadar Nazilli Belediyespor'un üstünlüğü vardı. Onun dışında sırf Bucaspor'un kontrolü altında geçti karşılaşma. Birçok gol pozisyonu yakaladı. Bunlardan faydalanamadı. Direkten dönen iki topu var. Aynı şekilde Nazilli'nin de pozisyonları vardı. Yani gol atabilecek pozisyonlara girdi. O da kaçırdı ama tabii ki Bucaspor kadar değil. Burada 81. dakikaydı. Defans arkasında oynanan bir topta Mehmet Fuat Gölbaşı çıkan kaleciyi de gördü. Vuruşunu yaptı. Topu ağlara gönderdi. Bucaspor 1-0 öne geçti. 90. dakikanın sonları, uzatmaların da sonları gelirken bir Bucaspor'un şutu var. Kaleci tek eliyle çeldi. Yakın mesafe vurdu sert. Orada kaleci Zekeriya top ayağını da tebrik etmek gerekir. Tek eliyle güzel çıkardı. Kornere çeldi. Sonrasında Nazilli gol için yüklenmeye çalıştı. Bucaspor yarı sahasının ortalarında Nazilli'li oyuncu kaleye paralel topu sürüyordu. İki tane Bucasporlu oyuncu varken gereksiz yere orada faul yaptılar. Yani futbolculara genellikle sağ kenarından bağırırlar. Faul yapma, faul yapma. Bazı maçlarda televizyondan izleyenler varsa onu duyacaktır. Faul yapma, faul yapma diye bağırıyorlar. Çünkü kaleye yakın yerde faul yapmayacaksın rakibe. Zaten rakibin orada pozisyon bulma şansı yok. Defansta kalabalıksın. Kalabalık defansta o topu sürerken orta yapması daha zordur. Ama sen orada faul yaparsan duran topta ceza alanının içerisinde rakip daha çok kalabalıklaşır. Topu daha rahat ceza alanının içerisine atabilir. Gomis çıktı, Muhammed girdi bu arada maçta.
Tabii bunu yapmayınca Buca Sporlu oyuncu gidip faul yapınca bir duran top kazandırdı. Duran topta üst üste pozisyonlar, sonunda kaleye çektiler, çizgiden çıkardılar, bir daha vurdular, çıktı. En son dokunuş top ağlarla buluştu. Artık yani belki ondan sonra en fazla bir atak vardı. O bir ataktan sonra maç bitecekti. 90+7 idi zaten. Maç bitecekti ama maç bitmeden Nazilli Belediyespor golü buldu ve maçta santranın ardından sona erdi. 1-1 beraberlikle. Nazilli dediğim gibi topu rakibe bıraktığı için öyle çok fazla öne çıkan bir oyuncu yoktu. Ama tabii burada bazı oyuncular var. Şurada notlarıma da bakayım. Koray, Ebu ve Hasan. Çok fazla stresliydiler. Çok fazla asabi davrandılar. Hakemin üzerine çok fazla gittiler. Belki yani bu genelde hakem acemi ise, toysa, yeni başlamışsa bunlar üzerinde baskı kurmak için de olabilir. Ama tecrübeli bir hakem gelirse kartı gösterir çok fazla itirazdan dolayı. Rakibe karşı da yapılan hareketler var. Taraftarı kışkırtabilecek hareketler de yaptılar. Bunlara çok dikkat etmeleri lazım. Deplasmanda oynanıyor. Kendi sahalarında yaparlarsa tabii ki kışkırtacak bir rakip taraftar olmaz. Daha çok kendi taraftarlarını coşturabilirler. Ama deplasmanda bu tür hareketlere dikkat etmeleri gerekiyor. Bir de basın tribününde özel golü atan oyuncuya, yani Koray'a özel olarak bir poz vermeleri istendi. Fotoğrafını çekmek için Koray da hareket yaptı orada. Zafer hareketi yaptı. Tabii bu da Buca Sporlu taraftarlar bunu bilmiyordu. Birazcık tepki gösterdiler. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Bir de ilginç bir olay yaşadım. Ben genellikle Buca Spor maçlarına gittiğimde basın tribününde durmuyorum. Çünkü basın tribünü çok pis. Ne kadar silseler de orada ben silinmiş masaya gittim. Kendi imkanlarımdan, tabii ben her zaman bir peçete de götürüp silerim masaları. Orada masayı silmeme rağmen kolumu dayadığım yerde, oturduğum yerde üstüm bembeyaz olmuştu. Bu sebepten dolayı orada oturmuyorum. Tabii basın tribünde de ayakta duracak yer yok. Duramazsın. Hemen yanındaki alanda, basın tribünün hemen dibinde bir taraftarlar için ayrılan yer var. Orada pek fazla taraftar olmuyor. Ben genellikle orada duruyorum. Bu sefer polis geldi ve benden kartımı görmek istedi. Kartımda yani şu boynumda asılıdır. Ben bunu tabii bunu boynumuza takmak zorundayız. Hemen basın tribünün yanındayım. Bir aldığı yakından bir bakmak istedi.
Gösterdim. Tabii polisi ikna edememiş olsa gerek. Bir de kimlik istedi. Tabii onun için de basın kartım var. Ankara'dan alınmış, devlet tarafından verilmiş, gazeteci olduğumu belli eden basın kartım. Onu da göstermek zorunda kaldım. Öyle ikna edebildim ama burada ilginç tabii polisi şaşırtan şey üzerindekinin sarı, yani sarı lacivert Buca Spor'u andırmasıydı. Buca Spor'un da forması var bu renk. O gün tabii bugün diyeyim, bugün oynandı. Lacivert formayla çıkmıştı ama bu renk formayla da maça çıkıyordu. Sanırım bunu görünce beni Buca Spor taraftarı sandı. Ama tabii elimde kağıt kalem var. Not tutuyorum. Not tutan biri, başında da bir basın şeyi var. Bunun biraz önce gösterdiğim kartın üzerinde fotoğrafım da var. Bilmiyorum, o fotoğraf da ikna etmedi. Diğer Allah'tan basın kartımın üzerinde aynı fotoğraf var. Onu da gösterdim. Öyle ikna edebildim. Yani şimdi ben 10 liralık, 15 liralık, 20 liralık maça para vermeyeyim ve gideyim sahte kimlikle gireyim. Böyle bir şey olur mu? Ben bir orada not tutuyorum. Orada tezahürat da yapmıyorum, bağırmıyorum, çağırmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Kendi halimdeyim. Ya ben niye gideyim de böyle bir sahtekarlık yapayım? Ben birkaç kere gittim Buca Spor maçlarını. Kapalı denen tarafta değil, karşı taraf. Sanırım oraya maraton deniyor. Orada taraftarla birlikte izledim. Bu Karşıyaka maçlarında da yaptım. Taraftarla iç içe izledim. Onun da tadı bir başka oluyor. Ama tezahürat yapmadım tabii. Tezahürat yapmak için girmedim. Ya ben 15 liralık, 20 liralık paradan kaçıp da sahte kimlikle girip kendimi niye riske atayım? Ben maçı orada tarafta desteklemeye, Buca Spor maçını izlemeye gitmişsem neden kağıt kalemden not tutayım? Neden? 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 Yani bu bana ilginç geldi. Bu kadar araştırmaları. Tabii artık bilmiyorum bunu Buca Spor maçlarında giymesem mi? Onu da bilemiyorum. İşte başımdan böyle şeyler geçti. Tabii burada unuttuğum bir şey var. Hemen aklıma geldi. Burada Tunç Murat Behram. Onun da bir klas kokan hareketleri falan var. Sakin, güzel top oynuyor. Topu tutuşları, pas verişleri, yani kendini belli ediyor. Kendisini pek fazla tanımam ama bir geçmişine baktım. Birinci ligde bayağı bir top koşturmuş. İkinci ligde koşturmuş. Yani tecrübeli bir oyuncu. Bunu da belli ediyor. Onun dışında gözüme çarpan pek oyuncu olmadı. Diğerleri de hep bir savaş içindeydi. Savaştılar. Galip gelmek için uğraştılar ama maç 1-1 beraberlikle sona erdi. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.